Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'la ekiple oynayacağız. Arkadaşlar videoya başlamadan önce B S B S B S Leon muydu neydi? Kurt Adam Leon resmi var. O kanala abone olun. Bana dedi ki lütfen kanalımı tanıt dedi. Zil çalıyoruz. Bayağı bir güzel ev yapmışız değil mi? Köy kaldım ben. Çok güzel bence. <laughs> Sallamış çok söylemeyin. Neyse. Zaten benim çok fazla var. Arkadaşlar bir de robot adam yaptım. Ben böyle size göstereyim. Şurada değil de. Robot adam nerede robot adam? Heh. Evet, gözüm Creeper'a benzer bir tane bir şey yaptım. Şimdi Şimdi ne yapıyoruz? Büyük sandık yaptı. Bu bizim için bayağı bir iyi. Bu şey deri alım. Deri alan gerçekten. Deri başlık falan yapmam lazım. Al. Buglandı ya. Buglanmasa şaşacağım ya. Al, buglandı. Hemen arkadaşlar ben çıkacağım. Geri geleceğim. Arkadaşlar ben çıktığım için o da çıkmak zorunda kaldı. Çünkü o çıkmazsa tamam. Artık açıldı. Evet açılıyor. Buraya boş eşyalar koy. Birazdan geli, evet. Buglandı diyeyim. Buglandı. Buglandı diyeyim. Büyük sandık onu nasıl yapıyor? Hakikaten. İlgili sandık. Acaba iki tane sandığı birleştirmemiz mi gerekiyor acaba? Dur, envanteri açamadım diyeyim. Niye açamadım? Arkadaşlar B S neydi ya? B S B S L on muydu? Unuttum ben ya. Şu boyaları da bir koyayım. Arkadaşlar şimdi hova ev yapacağız. Uyuyacağız mı? Ben uyuyacağım. Hem uyuyalım. Hop, tamam.
Tamam, uyudu. Çok güzel. Şimdi robo ev yapacağım. Hemen çıkıyorum dışarı onun için. Balta yapacaktık biz. Balta yapamıyoruz. Çünkü çubuk. Daha fazla çubuk aldım. Aha, balta balta tamam. İki tane yapayım. Bir tane yapabiliyormuş. Tamam. Şimdi neredeydi? Heh. Bakarsa bunu yok etmem lazım. Yok edemezsem benim adım Doruk değil. Yok edemezsem benim adım Doruk değil. Yakala şunu. Tamam. Şimdi ben robo eve başlıyorum. Yine aynı şey oldu. Neyse birazdan geçer. Ya hep buglanıyor. Neden ben onu anlamıyorum. Tamam, kırar. Buglanıyor, ben onu anlamıyorum ya. Buglanması beni çok sinirimi bozuyor. Bak yazamıyorum da. Heh. Dur yine buglan. Bu dur. Yazamadım ya. Hemen çıkıp giyeceğim. Hadi bismillah, bismillah, Rahman Heh. Heh, tamam. Robo ev. Robo ev, Robo eve başlıyoruz arkadaşlar. Robo ev şöyle. Çok güzel robo ev. Büyük olacak. Bakın biz şu... Evet gerçekten robo ev bayağı güzel oldu. Bir bakın. Çok güzel oldu. Neyse sonra devam ederiz. Madene değil o. T P atayım hemen.
Atamıyoruz. Heh. Işınla. İklim doruk. Nereye? Hüseyin'e. Tamam. İklim doruk. Hüseyin'e. Biz buradan geldim. Madem vaat gel dedi, ben geldim. Bunlar boş verin. Bunlar gereksiz diye düşünüyorum. Göremiyoruz bir kez. Ah tamam. O uf, bayağı fazla kömür var. Level bayağı bir kaçlar. O hiç ölmedi şu ana kadar. Nerede? Heh tamam. Kömürleri bana alayım. Level kaçar bunda. Level de geliyor bu arada. Aa, çıkışı yok. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Nasıl girdi, nasıl çıktı? Ben onu öğrenmek istiyorum ilk önce. Tamam, şöyle kazalım direkt. Şurada değişik bir şey var. Ha? Çok güzel. Babam. Ben baklanmadı. Baklandı sanıyorum. Aa. Aa. Oradan gideceğiz de ışık yok, ışık ışık. Meşale. O var ya, korkusuz için. Şey korkusuz. Göremiyorum ha, tamam. Uy. Of of. Işığı yaktı, çok güzel. <laughs> Çıkış. Takip edemiyorum.
Şuradan uf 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 dikkatli geçmemiz lazım. Bu olma yetişimiz var. Çok güzel. Tamam. Nerede? Hüseyin ya. Hüseyin Hüseyin oraya gidiyor. <laughs> Bu arada Hüseyin dedim B S Uş. <laughs> İşte Uş'taki B S. Hiç göstermedim size. Aha. Ben alayım ya birazcık. Vurayım mı ona? Bu sonraki videoda onu ne yapacağımı size söylemeyeceğim. Neyse boş. Bunu kışkırtma yapacağım. Öldürmeyeceğim ama başka bir şey yapacağım. Tamam. Nereye gidiyor? Madene gittik de dur hemen şöyle. Nasıl çıkacağını, o da o da nasıl çıkacağını bilmiyor. Buglanmasa şaşacağım biliyor musunuz? Ya yine buglandı ya. Uf. Arkadaşlar hep buglanıyor ama ya. Sıkıldım ya. Birazdan katılır, merak etmeyin bu arada. Aha, katılamadım. Kesin bir şey oldu. Ben yaptım ama. Ana! Varmış ya. He, bot olarak. Açım açayım. Bu ne? Neye düştü? Arkadaşlar ben gelmeye korkuyorum bu arada. Sıkıştı. Dur hemen şuraları kapatayım. Nerede? Dur sık.
Yanlış. Bayağı bir fazla sıkıştı biliyor musunuz? Ama dur, nasıl çıkacağız hacım? Nasıl çıkacağız? Tamam, odun kıracağız ama nasıl çıkacağım? Yılka düşmüşüz. Çıkmak imkansız. Tehlikeli olacak. Yazıyor şu an, o yüzden duruyor. Oyundan ayrıldı mı? Bak kendisi ayrıldı. Yani şey yapmadım. Sıkıştı bence ya. Aynen sıkıştı arkadaşlar. Sıkıştık biz burada. Tamam, meşalelerden ben takip ediyorum. Meşale koymuştu. Teşekkürler, sağ olsun. Ben odun kıracağım. Bir yazsın. Evet, bakın buradaydık aynen. Yeni haneye geliyorduk hatta. Burası başkan başlangıç yeriydi. Şuradan giymişti. Evet. Tamam. Tamam, yeni haneye geldim çünkü o sıkıştı bence. Nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bak her zaman kötü bir şey oluyor ya. Bence ben ona teleportlarım. Nasıl çıkacağım? Çıkmam lazım benim acil.
Ya bahane, bahane, madene gittik. Ben nasıl çıkacağım? Bu madene gitmeseydik ya. Uf. Ne yapacağız biz ya? Ya her defasında kötü bir şey oluyor. Bir şey söyleyeyim ya. Bir dakika. Yine baklandı abi. Yine baklandı arkadaşlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar çıkınca hemen şey Hüseyin'i atıyor. Neden ben onu anlamıyorum. Hı. Hı. Baklanıyor aşağı, ona bakmayın. Oh, yıkılmadı, çok güzel. Meşale meşale. Tamam. Meşale artık. Da hoşça kalmıyorum, gitmem lazım. Hı. Olmuyor ya. Çıkamıyoruz bir türlü.
Bir açık dursa ışık geliyor bu arada. Arkadaşlar çıktım. Vay be. Aa, ben burasını hatırlıyorum. Acaba arkadaşlar diyor. Yaka giymiş. Yaka. Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Evet. Arkadaşlar bir yolunu buldum. Evet, meşale hayat kurtar demiştim ben size. Oo, altın bulmuş. Dur, çıktım yazayım. Arkadaşlar çıktım be. Nasıl çıktığımı gördünüz mü? <laughs> O kadar sevindim ki. Ama birazcık eşyalarım gitti. <laughs> Onu üzüldüm. O kovanın yanında yapmışız. Birazcık şanssız. Aynen. E, robot robotun oldu ya. Arkadaşlar gerçekten evimizi bulduk. Buraya bir şey yaptım saçma sapan. Boş ver ya. Ben böyle bir şeyler yapacağım. Şu anda şöyle bir şey yapalım. Buglandı yine. Dur. Çıkmak iş. Alt yazayım. He tamam. Ben atabiliyorum tek. Ben yine çıkıp giyeceğim. Birazdan gelecek, merak etmeyin.
Buglandı bu arada, o yüzden. Birazdan geliyor. <laughs> Selamünaleyküm. Ben neredeyim? <laughs> Sen de dolu. <laughs> Farkında değil. Alo, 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 alo. Elmas buldu, hemen elması bana gösterecek. Ben sandıka bayağı bir eşya boşaltacağım ya. Evimi özledim he. Dur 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 dur. Heh. Şimdi yapabileceğim. Dur ben de. Oy. Ben de büyük sandıka daha fazla eşya koyalım bence. Tamam. Uygulanıyor, o yüzden dedim. Açık yapma. Yapmam. Yapmam. Yine buglandı bu arada. <laughs> Arkadaşlar bak gerçekten buglanıyor, ben de onu anlamıyorum ya. Neden buglanıyor onu ben de anlamıyorum. Bence buglanmıyor da ben yanlış bir şey yapıyorum o yüzden ben. Ama balta bitti. Oh sonunda iyi, sonunda biten bir şey oldu. Açık gri yatak. Neye koysam bak şu havalılığa olduğu yere koyayım. Dur bence oraya koymayayım. Elimle de kırabiliyorum dedi, elimle koyayım. Tamam. Dur bir. Bu O yüzden. <laughs> Ben de çıkıyorum o yüzden. Bu arada ben çıktığım için şey o, o yüzden buglanıyor. Tamam. Tamam yazdı. Şimdi ne yapacaktık? Üst kata yatak koyacaktık. Bu hassasa değmemem lazım. Bu hassasa değdim be. Ya bu hassasa değmeseydim ya. <laughs> Ne çıkacak? Hı. Ya bu hassasa diyoruz. Tamam, hadi video şeyini bitirelim. Tamam oldu. Şimdi. Ya ama sürekli çıkıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar sürekli çıkıyorum, bana da ne oluyor ben de onu anlamıyorum. Arkadaşlar şeylere selam söyleyeyim. Şeye böyle selam söyleyeyim. Buglandığı için çıkar, çıkıyorum. Sağdan soldan selam gönder. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.